Hepinize merhabalar. Emeklilikte yaşa takılanlar için tek çözüm var dedi Sosyal Güvenlik Uzmanı Özgür Erdursun. Emeklilikte yaşa takılanlar için yapılan E Y T çalışması ile ilgili netleşmesi gereken beş konu olduğunu belirtirken konuşulan üç formülün de işe yaramayacağını, bunun tek bir çözüm olduğunu söyledi. Biliyorsunuz özellikle sosyal medyada, YouTube kanallarında, Instagram sayfalarında, Facebook sayfalarında çok fazla formüller üzerinde konuşuluyor. Ben bu formüller üzerinde konuşmak istemiyorum açıkçası. Çünkü bakanın bizzat kendisi de basında yer alan haberlerden kendisinin de basından öğrendiğini, konuyla alakalı henüz belli bir çalışmanın olmadığını, sadece kendisinin de haberleri basından duyduğunu söylemişti. Sosyal medyadan paylaşımlarda bulunan sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun da yıl sonuna kadar meclise gelmesi beklenen emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi için konuşulan formüllerin E Y T'ye tekrar yaş şartı getirmek, prim gün şartını ilave gün istemek, E Y T'den yararlandığı yıl kadar düşük emekli aylığı vermek olduğunu belirterek bu formüller işe yaramaz, boşuna formül aramayın, çözüm dokuz dokuz doksan dokuz tarihi öncesi emeklilik şartlarını uygulamaktır diye yazdı. Erdursun netleşmesi gereken beş problem olduğunu belirterek bunlar çözülmezse S G K'da kargaşa yaşanacağını söyledi. Tweetlerinde ortada netleşmesi gereken konular olduğunun altını çizen Özgür Erdursun bunları şöyle saydı. İlk konu: sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası sigortalı olanlar sigorta öncesinde borçlanma yaparak E Y T'li olabilecek mi? on sekiz yaş öncesi sigortalı olanların on sekiz yaşı sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz sonrası ise bu kişiler E Y T'li olabilecek mi? sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi ilk sigorta girişi olan stajyer ve çırakların tüm kollara tabii ilk ödenen primleri yoksa staj ve çıraklık emeklilik kabul edilecek mi? Yine aynı tarih öncesi sigortalı olup prim gün eksiği olanlar için sigortalı, e, sigorta öncesi doğum borçlanması verilecek mi? Ve son madde beş, dört, e, sıfır dört on iki bin yılı öncesine kendi adına iş yeri açan ya da şirket ortağı olan kişilerin Bağkur tescilleri kabul edilecek mi? Erdursun, E Y T yasasının taslak çalışmasını bir an evvel yapılarak kamuoyuna duyurulması gerektiğini, aksi halde S G K'da kargaşalara neden olacağını da sözlerine ekledi.